Ya Metin ya, ne yapıyorsun?
Abi vallahi ne yapayım, ben de film izliyorum.
Ya canım çok sıkıldı, ne yapalım ya?
Hmm. Aa, mutfakta abur cubur var mı diye baksana. Getirsene bana birazcık yiyeyim.
Tamam, bir bakayım. Bulursam getiririm. Vallahi mutfağı talan ettim ama tek bir tane abur cubur bulamadım. Sadece bu meyveleri bulabildim ya. Al.
Ya ben meyve istemiyorum ki, meyve bile sevmiyorum.
Vallahi ben bu muzu aldım. İster ye ister yeme. Hiç umurumda değil.
Ya abi ya.
İstediğini yap.
En sevdiğim şeyleri yapmışsın. Çileği hiç sevmiyorum. Hele limonu yemiyorum bile. Bu meyvenin ne olduğunu bilmiyorum asıl. Elmayı zaten yerken şekerli. Portakalı elli saat kabuğuyla şey yapıyorum. Armut da yani çok sert. Hep sen bay meyve getir de en sevmediğim meyveleri getirmiş ya. Meyve de hiç sevmiyorum ya. Dur bir dakika, benim sihirli değneğim vardı. Onu alıp bu meyveleri bir şeyler yapabilirim. Hemen değneği alayım da. Şimdi sihirli değneğim geldi. İlk önce çileği yapayım. Ve okus pokus. Aa, çilekli şeker oldu. Filmin yanında da var ya, çok güzel yenilir. Neyse ben şunu bırakayım da diğerlerine geçeyim. Ve sıra portakalda. Turuncu portakal. Portakalı da fazla sevmem de kabuğuyla uğraşmaktan. Neyse. Okus pokus. Aha, şimdi de portakallı şeker oldu. İki şekerim oldu artık. Abim bana şeker getirmemişti. Ben de şekerimi kendim yaptım. Şimdi diğer meyveye geçeyim. Üçüncü şekerim inşallah olur. İnşallah limondan da var ya şeker çıkar. Ve okus pokus. Artık limonlu şekerim de oldu. Üç tane şeker. Tüm meyve, meyvelerden şekerleri yaptım. Var ya çok güzel. En sevdiğim şekerler hem de. Neyse. Şimdi sıra evi. Bu me- bilmediğim meyvede adını bilmiyorum. Değişik de şeyleri. Kabuklu mamuklu neyse. Şimdi okus pokus. Aa, bilmediğim şeker böyleymiş. Siyahlı yeşilli, içinde karpuz gibiydi ya. Ve artık dört tane şekerim oldu.
Portakal, çilek, limon ve karpuz en sevdiğim şeker türleri. Ve artık bunları yiyip filmime devam edebilirim.
Şimdi kardeşimle el kızartmacı oynuyoruz. Metin, duan ettin mi? Şimdi. Gel gel gel. Bak üçle biter ve vurduğumda ağlamak yok.
Ama sert yapan direkt kaybediyor. Hiç ağlama.
Hayır, hayır, hayır. Sen ağlama oğlum. Sabahtan beri ağlıyor. Şimdi başlıyoruz.
Ağlama.
Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Hayır o.
Ya bana
Hayır, hayır. Tamam.
<laughs> Hissetmedim bir şey.
İşte. Taş, kağıt, makas.
Makas.
Gel. İki, sıfır. Her gittiğinde bir acıtacağım.
Allah'ım bu
Üçün, üçüncüsünü alayım. O el kırılacak. Taş, kağıt, makas. Gel. Git lan.